Devam edelim sorularımıza. Niye, takipçi mi var orada? <laughs> Tamam. Yerel seçimler geldi. İmamoğlu'nu beğeniyor musunuz? Aday olsa oy verir misiniz? İcraatleri nasıl buluyorsunuz?
Şimdi İmamoğlu'nun ben 3-4 senelik hizmetine bakıyorum. İmamoğlu'nun daha Büyükşehir Belediyesi'nde Projeler Daire Başkanı'ndan önemli bir proje yapılmadığına şahitim ve öğrendim. İmamoğlu bu memlekette kalırsa İstanbul 20 sene daha geri gider.
Şunu merak ediyorum. Buradaki arkadaşlara soracağım. Şu an bizi burada izleyenlere. Bugün herkes metroya, işte metrobüse biniyor. Metrobüslerde Ekrem İmamoğlu'nun işte reklamları oluyor. Çok da normal. Büyükşehir Belediye Başkanı. Ve oradaki videolara rağmen bugün burada Ekrem İmamoğlu'nu beğenmiyorum, İcraatleri yok diyen var mı? Efendim?
Ben varım abi. Taş üstüne taş koymadı. Kendi reklamından başka hiçbir şey yapmamıştır bu ülkeye.
İmamoğlu'nun bir reklamı var. Topkapı'dan metrobüsün altından metro yapacağını söyledi. Ama asla o proje yapılmadı ama reklamları panolarda var.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu kişi olarak değil. Yaptığı hizmetleri beğenmiyorum. Hangi hizmeti var bana bir de göstersin. Bir projesini göstersin.
Bu soruyu şu yüzden sormak istedim. Dün metrobüsteydim. Önceki gün, özür diliyorum. Bir diş operasyonum vardı. Şurada dişim yoktu.
Geçmiş olsun.
Artık var. Allah'ım da olsun. Şimdi baktım ekranda hep Ekrem İmamoğlu'nun videoları dönüyor. Dedim ki ben sokakta şunu soracağım. O metrobüsteki, o metrodaki, işte televizyonlardaki o reklamlarına rağmen bu vatandaş acaba Ekrem İmamoğlu'ndan memnun değil mi? Çünkü çok fazla propaganda.
Şimdi niye beğenmiyor? Reklam güzel bir şeydir ama yapılan bir şeyin reklamı güzeldir. Olmayan bir şeyin reklamı güzel olur mu? Bize olmayan bir reklamı yapıyor, asıyor. Yok. Yaptığı reklamı yapsın, yaptığı projeyi yapsın, reklamı yapsın, beğeneyim. Başüstü yerim var. Kişi olaraktan o benim hemşerimdir. Ben de Karadenizliyim. Ama İstanbul'daki yapmış olduğu hiç projesi yok. Trafik dedi, çözeceğim dedi. Metro yapacağım dedi, yapacağım dedi.
Abimiz konuşuyor. Lütfen saygılı olalım. Evet.
Su fiyatlarını indireceğim dedi. Öğrencilere bedava hizmet yapacağım dedi.
Yok.
Nerede bunlar? Hangisini yaptı?
Yok.
Daha suya 2 gün önce suya zam geldi.
Gel abi.
İstanbul Belediyesi'nde bunları söyleyen İmamoğlu suçlu gösteriyor. Türkiye'deki 81 belediyenin ortalama 40'ın üzeri, %50'nin üzerinde AK Parti belediyelerinde. Bunlardan hangisi ücretsiz yolcu taşıyor? Bunlardan hangisi su ücret
Ama böyle bir vaat vermedi ki.
Çünkü hiçbirisi taşıyamaz zaten.
taşıyamaz değil mi?
Ama verdi.
Peki İmamoğlu süt vereceğim dedi, verdi mi?
Vermeyecek. Taşıyamaz zaten. Nasıl?
Süt vereceğim dedi. Hayır, hayır, annelere,
Bir dönem verdi.
Belli aylara. Belli aylara. Seçilmiş aylar. Hayır.
çocuğu olan bütün ailelere veriyor.
Bak ben varoşlarda oturuyorum.
Kesildi bitti o. Şey devam ediyor.
Devam ediyor, süt devam ediyor.
Çocuklar devam ediyor. O ulaşım mevzusu çocuklar 6 yaşa kadar. Ama süt kesildi abi.
Süt devam ediyor. Ben almıyorum, alan komşularım var.
Ben varoşlarda oturuyorum.
Ben de Tarlabaşı'nda 90'da bir Tarlabaşı'nda büyümüşüm abi.
Belli ki. Eyvallah. Belli kesimlere süt geliyor mu?
Abi ben de İstanbul'dayım ama.
Geldi.
Evet, ben de Tarlabaşı'nda oturuyorum.
Ben de gördüm. Belli kesime geldi mi?
Varoş'ta seni oraya.
Geldi. Ama insanlar seçilmiş.
Biz girmeyiz abi oraya.
Kim oy atmış, kim vermiş ona göre.
Buyurun.
Öyle değil. 16 milyon insanın belediye başkanı başı tacı ama ayrımı baştan yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Yapmayacak.
Bak ayrım yok. Sen bugün tatile gittin mi bu sene?
Daha yaz yeni geldi ya.
Yok, gidebiliyor musun her sene? Ben her sene otelde kalabiliyor musun?
Gitmedim kardeşim.
Ben 5 yıldız otelde her sene kalabiliyorum. Paramı idame edebiliyorum. Siz hala bu hayatında memnunsanız bir şey demiyorum.
Allah daha çok versin.
Keşke abi ekmek 50 lira, kıyma 3 lira olsun.
Ama bak genel seçimden bahsetmiyoruz. Şundan bahsediyoruz.
İmamoğlu da gelse.
Hayır bak. Adı ne?
Ahmet Eke kim olsun? Adım Yusuf.
Yusuf Bey bak. Yusuf abi diyeyim. Yusuf abi genel seçimden bahsetmiyoruz. Biz şuna bakıyoruz.
Tamam, yerelden de bahsedelim abi.
Şu an İBB'deyiz. İmamoğlu 3 icraatını bana sayabilir misin?
Türkiye'deki
3 icraat.
metroları yapma.
Hangi metroyu yaptı?
Saç şapka
Annelere ücretsiz taşıma.
Kırmızıya boyadı. Tabelaları kırmızıya boyadı.
kime vermiş ya o?
Bütün ailelere veriyor, ben çocuğu olan.
Ya ver, ben aileyim, ben de aileyim, ben varoşodur.
Çocuğun kaç yaşında?
Ben aile misin?
Çocuğun kaç yaşında?
Ya çocuğuma ne bakıyorum, 65 yaşındayım. Ben komşu çocuğa bakarım.
Çocuğun kaç yaşında? Çocuğu olan aileye süt vereceğim dedi.
Ya arkadaş.
Sana vereceğim demedi ki.
Hayır bak.
Bir dakika arkadaşlar.
O belli bir dönem verildi, verilmedi denmiyor.
Hala veriliyor. Abi 152 lira.
Kesildi.
Lütfen yanlış söylüyorsun. Bak güzel kardeşim. Süt verdim, ben gözü şahit oldum. Ama kime? Belli aile, seçilmiş ailelere. Ben 16 milyonun belediye başkanıysan 16 milyon hizmet edeceksin.
Ya seçilmemiş de olsa belli bir dönem verildi ama bu bir icraat midir?
Ha tamam dedi ama eyvallah bir şey dedim yok.
Bakın
Ama bu icraat değil.
Peki icraat nedir?
küçük düşünmüyor muyuz?
İcraatı bana söyle.
İcraat metro, tramvay, metrobüs,
Nedir? Yapılmıyor mu?
Yok kardeşim nerede?
Marmaray,
10 tane metro yapılıyor beraber.
Bir dakika.
Göstersene, bir proje göster bana.
Daha Başakşehir'de daha geçen gün, evet ben o röportajı benimle yaptılar.
hastane.
Benim gözümün önünde evimin yakında Başakşehir'de körüklü otobüs uçtu. Allah'tan 20-30 tane orada ambulanslar vardı, itfaiyeler vardı ama oraya bir tenezzül edip İmamoğlu gelmesi gerekmiyor mu? Ana baba günü olmuş. Otobüsler uçmuş.
2.50'de.
Evet
70 saat sonra geldi. Siz mi dediniz?
bendim evet. Ben bu konuda şikayet oluşturdum. Bir senedir otobüslerle alakalı sıkıntılar olduğunu, otobüs şoförleri otobüs kullanmasını yeterince bilmiyorlar, usta değiller. Ben eski bir sürücü kursu, ben eski bir sürücü kursu eğitmeniyim ben.
Bir dinleyelim. Size de özel dinleyeceğim. Söz veriyorum.
Bakın arkadaşlar,
İşi ehline veren belediye başkanı istiyorum. Mercedes'in bakımını vermedi, başka kendi firmasına
otobüsler bakın arkadaşlar.
Bir
Bakın
verdi.
dinleyelim. Ne olur.
Otobüsler yolda kalıyor.
eski bir bakın bir
Dinleyelim.
Niye soruyorsun?
Hadi tartışalım o zaman. Bir dinleyelim ya.
Niye Mercedes firmasının yıllarca baktığı otobüsleri vermedi, tamirine baktı?
Ya bir dinleyelim ya. Gel sen dolu konuş ama bekle 2 dakika ya. 2 dakika ya. 2 dakika.
ben bir eğitmen olarak söylüyorum, sürücü kursu eğitmeni olarak söylüyorum. Otobüsleri kullanmanın bir usulü, kuralı vardır. Kuralları otobüs şoförleri uymuyor. İkaz ettiğimiz zaman bizimle kavga ediyorlar şoförler. Şimdi birincisi meskun mahal kurallarına uyulmuyor. Otobüsler bakımsız ve yollarda sürekli arıza yapıyor. Daha geçen gün benim kızım üniversite sınavına giderken yolda kaldı, sınava gidemiyordu, giremedi. Zar zor ricayla sokuldu içeriye. Halk mağdur oluyor. Daha gelirken ben otobüsteydim, şakır şakır başımıza su damlıyor ya. Klimaların suları içeriği tahliye ediyor. Otobüsler bakımsız, kullanamıyorlar.
Haklısın kardeşim, doğru.
Siz İmamoğlu'na dediniz ki
Yanlış yere bakım şeyine verdiler.
Evet.
70 saat sonra buraya geldiniz. Ne işiniz var burada mı dediniz?
Onu ben demedim. Ben otobüs kazalarıyla alakalı konuştum.
Ha, kazayla alakalı demiştiniz. Pekala.
Onlarla İETT otobüsleri problemli. Sürekli yolda kalıyor ve
Teşekkür ederim. Şu abimize bir... Abicim merhaba. Gel 3 icraat soracağım. 3 icraat.
Peki tamam. Ama öyle yapacaksanız abi o zaman röportajıma müdahale etmeyin ya. Bak niye biliyor musun? Yayın yapıyoruz ya. Tamam gel sen konuş.
Tamam. Bir dakika. Haklı konuşulsun istiyorsan buyur konuş.
Gel sen konuş. Ama röportaja müdahale etme.
Oradan müdahale etmenin bir anlamı yok.
Gel konuş istiyorsan gel abi. 3 soru soracağım. 3 icra sadece. O kadar. Başka bir şey sormayacağım. Gel cevapla git. Peki.
Mert abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben Savaş. Ben dün İmamoğlu ile karşılaştım.
Heh.
Taksim tarafına geldi. Kendisine şöyle dedik. Adam gibi İstanbul'u yönetemiyorsun. Bir. İkincisi adam gibi vatandaşın içine girmiyorsun. Kalkıp da ekoluk yapmayacaksın. Yani millete tıraşlık yapmayacaksın. Otobüsler konusuna gel.
Ne cevap verdi?
Adam kaçıyor. Resmen kaçıyor. Ben de gaziyim bak.
Adam kazandı, adam kaç.
Bakın ben de bu devletin gazisi olarak kendisine şöyle dedim. Vatandaşı salak yerine koyarsam biz seni de inek yerine koyarız dedik. Eko aslanım benim be dedim ona. Koçum benim. Dedim bir gırgır yapayım dedim ona. Yandaki koruması tehdit ediyor.
Ne diyor?
Benim bacaklarını kırarım diyor. Dedim gel bakayım kimin bacağını kırıyorsun bakalım. Lan ben bu devletin gazisiyim. Memlekette kurşun yemişim. Bedel ödemişim. Sen bana geldin tehditvari konuşuyorsun. Seni dümdüz ederim.
Bir dakika, doğru mu duyuyorum? Ekrem İmamoğlu'nun korumaları bir gaziye senin bacaklarını kırarım mı dedi.
Aynen öyle. Aynen. Yani kafamdan böyle tuttu bu şekilde şey yaptı. Ben dedim şaka yaptık adama ne oluyor sana ya dedim. Eko 500 dolar para verdi yolumuza bakalım diye gırgır yaptık. Adam gelmiş başka türlü oldu.
Şimdi bak şöyle olsa anlarım.
Sonra
Ekrem İmamoğlu çok kibar bir adam olsa diyeceğim ki buna alınmış.
kibar değil abi bak bizzat ben yaşadım yani.
Ama valiye it diyen bir adam Eko'ya da katlanır herhalde, değil mi?
Heh. Eko, ay bir dakika, bir dakika laf kesme. Ben Eko niye dedim? Bizim ülkemizin valisine, emniyet müdürüne it diyorsa kendisi ittir dedim.
Peki.
Bak. Bir de sokakta bir tane köpeği gösterdim.
Yalnız içinizde inanılmaz büyük bir İmamoğlu nefreti <laughs> çıkmış.
Aynen öyle hocam.
<laughs> Abicim.
Çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor.
Çalışmıyor arkadaşlar.
Adam çalışmıyor kardeşim.
Cezasını bizler çekiyoruz yani.
Hayır ben de o adamı sevmiyordum da bu kadar
Ben
Boş
değil.
günlük olarak metrobüs, Marmaray, tramvay kullanan bir insanın özel halk otobüsleri ve İETT otobüsleri hijyen kurallarıyla alakası yok.
Yok.
Umumi tuvaletler var. Kondurulmuş diş görünümü modern olan tuvaletler var ki başına da bunun adam dikilmiş vaziyette.
Aynen. Aynen. Tabii bekçiler var.
Temizlik yok.
Yok.
Su dökmek de olmuyor kardeşim bu. Yani o adam diktiysen oraya onun deterjanını vereceksin, kontrolünü de yapacaksın. Umumi tuvaletten bahsediyorum.
Evet.
Lokasyonu çok kuvvetli olan yerlerde burada temizliği var gözüküyor.
İşte sahillerde.
Git arkaya, iki arka sokağa, çıkmaz sokak yürümüyor kardeşim.
Asansörler.
Umuma ait metrobüs gibi yerlerdeki asansörler çalışmıyor. Yürüyen merdivenler gıcır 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 ses geliyor. Korkuyorsun.
Evet.
Yani YouTube'a yazdığında yürüyen merdiven kazaları diye baktığında korkuyorsun.
Senfoni orkestrası gibi, doğru.
Yani ciddi bir sıkıntı var. Şimdi böyle baktığında belediye hizmeti nerede var? Ha bu yok değil.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şimdi bakın, bu çünkü canlı yayın değil, bazen canlı yayın da yapıyoruz biz. Şöyle sormak istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nu, bakın buradaki gençler abilerim lütfen söyleyin. İçinizde kalmasın. Beğenen ve 3 tane projesini gerçekten bunlar İstanbul'u kalkındıracak projelere imza attı diyen bir vatandaş isteyebilir miyim buraya? Bir vatandaş rica edebilir miyim? Bir tane.
Ben röportaj yaptığım için biliyorum.
Bir tane yok mu? Tamam, şöyle sorayım, çekinirler belki. Ekrem İmamoğlu'nu beğenenler bir alkışlayabilir mi? Tamam. Beğenmeyenler bir alkışlayabilir mi? Beğenmeyenler. Seçim bitmiştir. Tamam, evet. Şimdi bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hayırlı günler.